Arkadaşlar Instagram'da gezerken TikTok e, Bahadır'ın hesabını buldum. Adını değiştirmiş. TikTokçu Bahadır yapmış. Şimdi ve böyle saçma saçma videolar atıyor. Şimdi bir gidip yanına bak. Yanına gidip bir bakayım. Şöyle bir bakayım. Bahadır, ne yapıyorsun oğlum burada?
Abi? Bir şey yapmıyorum abi.
Senin son günlerde bir şarkı zevkin mi değişti?
Yo abi. Arkadaşım gönderdi de çok güzeldi. Ben de dinleyeyim dedim abi.
Ha. Peki üstüne niye öyle şeyler giydin?
Abi ne yapayım? So e, üşüdüm ya.
kırk derece havada sen üşüyor musun?
Abi hani üşüdüm. Sen niye o eldivenleri taşıyorsun?
Benim de bir ellerim üşüdü ya.
He tamam abi.
Gelsene bir sana bir videolar göstereceğim. Bak Bahadır böyle.
Abi ben o değilim ki.
Kim lan o?
Abi bilmiyorum ki çalmışlar. Arkadaşımın hesabı abi.
Kimin kimin?
Arkadaşımın.
A- arkadaşın sana o o senin arkadaşın sana çok mu benziyor?
Hayır.
E nasıl oluyor?
Abi bilmiyorum ya.
Sen bir gel bakalım. Sen, sen niye adını TikTokçu Bahadır yaptın?
Abi benim değil o hesap.
O videoları niye çek niye çekiyorsun?
Aa, abi ben çekmedim valla.
Niye çekiyorsun? Niye çekiyorsun?
Abi.
Niye çekiyorsun ha?
Abi.
Nasıl sen çekmedin?
Başka biri çekti abi. O benim değil hesap.
Hala benim değil diyor. Benim değil diyor. Bir daha öyle videolar çektiğini görmeyeyim, tamam mı?
Tamam abi de benim değil zaten.
Lan nasıl senin değil ya? Tamam hadi ben gidiyorum. Bahadır ne yapıyorsun?
Abi şey yapmıyor.